Herkese merhaba. Show T V'nin sevilen dizisi Kızılcık Şerbeti'nde dikkat çeken bir ayrılık yaşanıyor. üç sezondur dizide Pembe karakterine hayat veren Sibel Taşçıoğlu projeye veda ediyor. Yapım ekibinden gelen bilgilere göre bu ayrılık tamamen senaryo gereği alınmış bir karar. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre ise Pembe karakterinin hikayesi sona erdirildi. Alınan karar tamamen senaryo gereği verildi ve oyuncunun diziden ayrılışı planlı bir şekilde gerçekleşti. Ancak sosyal medyada farklı iddialar da gündeme geldi. Bazı kullanıcılar Sibel Taşçıoğlu'nun aslında bir sezon daha dizide kalmasının planlandığını öne sürüyor. İddiaya göre Taşçıoğlu'nun son dönemde gündemde olan Aybüke Pusat'ın yaşadığı olaylarda sessiz kalması ve yeterince destek vermemesi nedeniyle yapımcı tarafından projeden çıkarıldığı konuşuluyor. Bu söylentilerle birlikte dizi kulislerinde hareketlilik yaşanırken yapım tarafından bu iddialara dair herhangi bir resmi açıklama yapılmış değil. Sibel Taşçıoğlu'nun vedası sadece bir ayrılık değil, aynı zamanda bir devrin kapanışı. İzleyicinin her duygusuna dokunan, kimi zaman güldüren, kimi zaman kızdıran ama her zaman ekranı dolduran bir karakterdi Pembe. Onun gidişiyle birlikte dizide yeni bir dönem başlayacak. Kızılcık Şerbeti dizisi gelecek bölümlerinde ne gibi sürprizler yaşanacak? Pembe'nin vedası nasıl gerçekleşecek? Hepsi merak konusu. Bu ayrılık çok konuşulacak gibi görünüyor. Kızılcık Şerbeti dizisine dair en güncel haberleri herkesten önce öğrenmek için videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdilik hoşça kalın.